Ya çok da güzel oyundur ya. Abi sen biliyorsun, söylesene.
Ben senin cevabını anladım, değil.
Ne benim cevabım?
Black Flag diyorsun.
He.
Değil.
Yaşa.
Assassin's Creed
Tamam abi, ben sadece adını öğrenmek istedim.
Değil.
Değil mi?
O da değil.
Valhalla değil şimdi.
Değil.
Tamam. Hayır ben abi ben adamla konuşuyorum.
Origins.
Abi söylüyoruz Origins.
Yanlış.
Tamam, benim cevabım geliyor şimdi.
Başka kalmadı.
Biz şey dedik mi? Mirage dedik mi?
Değil.
Kalmadı mı?
Miraj'dan çıkmadı bu arada. Şey.
Bir bırak Assassin
Assassin
5.
Assassin's Creed
1 abi.
Değil.
Unity.
Değil.
3.
Değil.
1.
Değil.
Lan dursana
4.
0. Kaç tane oyunu var ya bu oyunun?
Hadi.
6.
Değil.
Frag.
Değil.
O 4.
7.
1.
Değil.
1 dedim ya az önce. 8.
Değil.
8 çıktı mı ya?
Oğlum hadi lan.
Sen ne olur biliyorsun?
Abi bize geçti, bize geçti. 9. Bize geçti.